Ne istiyorsun lan?
Aa, kanlar var yerde ya.
Aa, iskelet var orada. Açabiliyoruz mu burayı? Vallahi açtık Kübra.
Bodrum depo gibi bir yer.
Gidelim bakalım. Aa! Aa!
Çok.
Evet.
Evet, onu da sayacakmışız.
Evet.
Kanka seni kurtaracağım burada, tamam bekle sen. Ne kadar masum bakıyor ya.
Evet ya.
Selamünaleyküm.
Ah, açıldı.
Aa, açıldı.
Doğru söylüyormuş lan turşu.
Bu ne peki? Gizli formu mu acaba?
Dur. Aa, gizli formu gerçekten de.
Aa.
Kanka ne yapıyorsun? Lan bu gizli formu bu da çıldırdı lan. Ne diyorsun?
Surata bak. Anlamıyorum.
Lahmaç. Lahmaç. Lahmaç.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa geldiği için ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Sünger Bob'un restoranına gideceğiz. Yani Yengeç Burger'e gideceğiz.
Evet, gerçekten çok korkunç görünüyor arkadaşlar. Bu arada bu videoda ben de varım.
Evet arkadaşlar, daha çok Kübra ile video için 5000 like atmayı unutmayın. 5000 like gelir mi sence?
İnşallah gelir arkadaşlar. Herkes like atarsa 5000 like kesinlikle olur.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Başlayalım bakalım. Başlangıç nasıl? Bu ne lan? Kaptan. Aa, hatırladın mı?
Aa, evet.
Biz küçükken izliyorduk. Hazır mısınız diyor çocuklar. Çok acayip olmuş bu ama.
Aynen. Çok çok garip.
Lan bu ne? <laughs> Çok değişik. Aa, normal karakterler yok ama.
Aa, evet.
Yengeç restoran da. Bu Squidward olması gerekmiyor mu burada?
Aynen. Biraz garip yapmışlar.
Aynen lan.
Neyse ilerleyelim.
Hayda. Bir bakalım. Sipariş mi vereceğiz ha? Lan balık kafa.
Bu ne ya? Kollara bakın.
Çok değişik. Sen neye bekliyorsun kanka? Ana ne?
Aa,
Lan ne bağırıyorsun?
buradan git diyor.
Yeter yeter.
Ne bağırıyorsun salak?
Korktum ya.
Korktum. <laughs> Yemin ederim korktum. Neyse siparişimizi verelim Kübra. Ne istiyorsun?
Ya ben bir tane burger istiyorum.
Ne ikram edeyim? Listeye bak. Bu nasıl menü lan? Hepsi aynı.
Aa, bir tanesini seç.
Seçtim abi ikincisini. Diyor bekleyin mi diyor.
Tamam. Bir tane human patty please.
Tamam. Niye ölü ölü gibi bize bakıyor?
İstedik. Okey.
<laughs> Ölü gibi balık gibi bakmıyor bize.
Evet, bekleyeceğiz hazırlanmasına kadar.
Bekleyelim abi. Tamam. Nerede bekleyelim? Abi burada mı oturacağız? Bu hala bağırıyor mu Kübra? Deneyeyim mi?
Bağırıyordu bence.
Lan ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun salak? Sanki oyuncağını elden aldık ha Kübra. <laughs> Lan bağırma lan milletin içinde. Bağırma milletin içinde.
Bağırma lan milletin içinde!
Neyse oturalım.
Oturalım.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz siparişimizi.
Uf, çok uzun sürecek yani. Bir burger istedik ya kanka. Aa, öldü Kübra. Balık öldü.
Aa! Arkadaşlar balığa bir şeyler oldu.
Lan bu ne?
Tövbe.
Lan bu niye bak? Gördü, kayboldu. Biri camdan bağırıyordu bize.
Çok garip ya.
Neyse. Lan burgerimiz nerede kaldı?
Evet, hazır mı diye sorduk. Ve biraz daha olacakmış. Daha zamanı var.
Nasıl zamanı var oğlum? 2 saattir bekliyoruz. Adam bekleyerek öldü lan. Adam beklemekten öldü öldü. Açlıktan öldü. Ölü balık gibi bize bakıyor. Umurunda değil, bana ne gibi değil mi?
Evet, daha fazla hızlanabilir misiniz? Başka yolu yok mu diye soruyoruz.
Onu dedik de. Bakalım ne diyor?
Diyor ki siz başka yere gidebilirsiniz almak için.
Oo, bizi kovuyor.
Patates için daha başka yere gidebilirsiniz.
Ne başka gideceğiz?
Warehouse ne demek bilmiyorum ama gidelim.
Siz mi gidin diyor.
Evet, biz gideceğiz.
Bence biz gideceğiz.
Ve dikkatli olun, orası karanlık olabilir.
Ha, bizim gitmemizi söylüyor.
Evet ve diyor ki ne yaparsan yap asla koridordan gitme.
Hadi.
Koridorun sonuna gitme falan diyor.
Hayır öyle demiyor. Diyor ki en koridorun sonundaki kapıya gitme diyor. Orayı açma diyor. Evet.
Hani kapı? Dur.
Neyse. Ben öyle anladım.
Neyse.
Artık yanlış doğru bilmiyorum arkadaşlar. Biz mi gidip yapacağız? Ne biçim şirket lan burası?
Evet.
Ne biçim restoran? He? Oğlum sana kafa göz.
Neden bu kadar ciddisin?
Zaten bu adam öldü. Bağıracak mı acaba, gidelim? Aga be. Lan bu ne? Kan mı bu?
Hı hı.
Yok lan, ketçaba kafasını vurmuş Kübra. Ne kanı? Değil mi yani burası?
Kesinlikle ketçap.
Böyle aynen ketçap yani, böyle kötü bir yer değil. Gidelim bakalım. Aa, karanlıkmış lan Kübra burası.
Baya karanlık bir koridor. İlerleyelim.
Bu kapıyı açalım bakalım ne var kapıda. Oğlum kendi burgerimizi yapacaksak niye geldik?
Aa, pembe bir şey gördüm de.
Yengeçti. Yengeçti aynen. Açalım burayı. Neyse bir gidin bakalım orada ne var. Ne istiyorsun lan?
Aa, kanlar var yerde ya.
Aa, iskelet var orada. Açabiliyoruz mu burayı? Vallahi açtık Kübra.
Bodrum depo gibi bir yer.
Gidelim bakalım. O ne?
Aa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oha!
Aa! Jump scare yedik lan.
Arkadaşlar hiç beklemiyorduk.
<laughs> Kübra nasıl bağırdı?
Bir anda çıktı.
<laughs>
Bir de yanıp sönen bir ışık da çıkıyor. Daha da korkunç oluyor bu sefer.
Aynen. Bak bak yengecin yanına gitmeyeceğim bundan sonra.
Yine aynı yere gitmeyelim. Bu sefer başka bir yere gidelim.
Gider mi yine?
Yok ya.
Aha!
Evet.
Kan var burada. Girelim mi buraya? Ulan yengece bak. Demek ki gerçekten doğruymuş Kübra dedi.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yengeçleri öldürüyor.
Açayım mı bu kapıyı? Ne diyor?
Aç. Aç, yine jumpscare çıkar bence.
İşte ketçap mı yere dökülmüş ne?
Aynen. Diyor ki kesinlikle bu ketçap falan.
<laughs> Böyle mi diyor?
Aynen.
Hayda. Kapıyı aç kanka. Neyse bu odaya girmeyeceğim falan dedi bence Kübra ya. Yanlış çevirdin sen. Buraya da girelim.
Yok.
Aa etler. Bu ne lan?
Aa, bir şey diyeceğim.
Kıyma mı? Et.
Et gibi.
Biz kendi etimizi kendimiz aldık. Ne anladık ki bu işten? Uf oğlum bu ne iş var burada?
Uf, çok kötü.
Yemin ederim bir şeyler yapıyor bu yengeç ha. Hiç masum değil yani bu restoran.
Aynen.
Bu arada hocam sıkıdan korkanlar yoruma muhakkak yazsın. Kendi burgerimizi kendimiz yapacağız arkadaşlar.
Burada geldiğimiz yere geri mi döndük?
Nasıl bir rezillikse. Evet geri dönüyoruz. Şimdi ben kendim... Bak adam yok oldu. Aa bu ne? Lan bu ne biçim şey?
Çok korkunç duruyor.
Petri'ye benzemiyor mu Kübra?
Evet, bu Patrick de.
Bekle kardeşim, beni dinle sadece bir saniye.
Petri'nin ağzına ne olmuş öyle? Patrick çok acıkmış arkadaşlar, normal. Bu ketçap yani.
Aa, yerler her taraf ketçap olmuş.
Yo kesin öldü, ne ketçap abi.
Diyor ki şimdi mutfağa git ve onu kızart.
Oğlum Sünger Bob yapmıyor muydu o işi?
İşte bizim işimiz oldu.
Sünger Bob'u işten atmışlar <laughs> bence. Ulan ben niye kızarttım? Ne biçim işletme burası?
Kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Hayda. O zaman para da vermiyorum kanka. Hadi görüşürüz. Gir abi içeri. Bunlar her şeyi biz yaptık. Ne anladım bu işten?
Evet ya.
Neyse abi kızart.
Şimdi ekmek ve diğer malzemeler lazım.
Ne diyor?
Bu hala hazır değil ve beklememiz lazım pişmesi için.
Tamam diyor, pişsin diyor. Ha ekmeği hazırlayalım.
Ekmeğimiz burada.
Ekmeği aldık. Üstüne koy ya, yandı lan yandı, çıkarsana çabuk.
Bekle biraz. Heh, şimdi oldu.
Simsiyah oldu bu.
Yok ya, iyi bence.
Bence siyah oldu arkadaşlar. Sizce? Bence yandı. <laughs> Neyse abi.
Zaten biz yemiyor muyuz?
Oley be oley, sonunda burgerim oldu. İçine domates yok, ketçap yok.
Evet ya.
Hiçbir şey yok, cheddar yok. Ne anladım bu burgerden abi. Ne biçim burger lan burası? Parasını falan da vermiyorum. Verdik ilk önce gerçi. Ulan Patrick ne aç? Al lan al sen ye. Al kanka al. 2 saattir cama vuruyor açlıktan ya.
Evet ya.
Git konuşalım.
Şimdi bunu yiyeceğiz. Otur ve yemeğinin tadını çıkar.
Hadi canım, mükemmel yemek yani.
Burada insan eti herhalde, bilmiyorum.
Ne patates var, kola falan hiçbir şey vermedi yanında.
Evet ya.
Ne biçim işletme lan burası?
Neyin tadını çıkartacağız tam olarak?
<laughs> Aynen. Yandı zaten. Köfte yandı arkadaşlar. Neyse abi yiyelim abi.
Yiyelim bakalım.
Patrick. Patrick gözünden değil. <laughs> Çıldırıyor.
Nasıl yemek ya?
Şey gibi yedi.
Tamam.
Minecraft şey var ya. Minecraft yiyişiyor. Ne oldu?
Evet, diyor ki bu yiyecek benim anneannemin tırnaklarına benziyor tadı. <laughs>
<laughs> Anneannemin tırnakları. Ama gerçekten kötüydü yani, yaktık arkadaşlar.
Evet, baya kötüydü.
Şimdi gidip şikayet edelim. Ne biçim yemek diye.
Evet, 78 dolar.
Oha, borca bak.
Şimdi ne olacak?
Yuh. Çok pahalı.
Ne?
Ne? <laughs> Bence de ne?
Diyor ki sadece 87 dolar dedi.
Oha, yükseltti.
<laughs>
Lan dalga mı geçiyorsun bizden?
Ben neden bu kadar pahalı? Dinle. Altı üstü sadece bir tane burger yedim. Bu kadar pahalı olmaması lazım.
Aynen, çok pahalı değil mi arkadaşlar? Yok, gerçi Türkiye'de de pahalı. <laughs>
Sadece 98 dolar lütfen.
Oha, yükseltiyor.
Daha da... <laughs>
Daha ne kadar çok konuşsa o kadar yükseltiyor. Neyse verelim küre, battık.
Evet.
Lan vurma artık, vurma, kafam gitti ya. Dın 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 diye ya.
Evet ya.
Ne yapacağız?
Paramın evde olduğunu söylüyorum.
Evde olduğunu söylüyor.
<laughs> Ve şimdi eve gidip alacağım diyor.
Hayır. İzin vermez ki. Vuracaklar bizi Kübra.
Bilmiyorum.
Bu restorandan çıkamayacağız. Patron gelecek belli.
Tamam. Ne olacak şimdi?
Yengeç geldi abi.
Aa, geldi işte.
Kanka dur. Ananı.
<gasps>
Ulan bizi nereye attı?
Burası neresi ya?
Kübra bizi depoya attı. Depodayız. Vurdu abi depoya, kilitledi bizi.
Parayı ödeyemedik arkadaşlar.
Ulan bir burger için öldük zaten, kendimiz yaptık burgeri. Biz niye şey yapıyoruz
Selamünaleyküm.
Aa, tipe bak.
ki? Lan bunun adı neydi? Ben hep bunun adını <laughs> unutuyorum.
Evet ya, unuttum ben de.
Geçen buna turşu adam dedim ben. <laughs>
Selamünaleyküm.
Öyle bir bakıyor ki.
Bence bu da köfte parasını ödeyememiş, o yüzden bunu buraya atmışlar. Bak yerde yine kan var.
Evet, şifreyi bulmamız lazım.
Ne yapalım?
Hey, iyi misin? Neden burada kilitlisin? Diyor bu kafeste. Diyor ki ben sadece gizli formülü çözmeye çalışıyordum. Fakat kaybettim ve beni buraya kilitlediler.
Aa, bu şeyi çalıyordu doğru ya, çizgi filmde de her zaman onu çalmaya çalışıyordu yani, gizli formül.
Evet. Aynen. Diyor ki sen nasıl buraya düştün? Sen de mi gizli formülün peşine düştün diyor.
Yok ben size paramı ödeyemedim kanka. <laughs>
Diyor ki hayır, ben çok pahalı olduğu için <laughs> yanında gerekli para yoktu diyor.
Evet.
Evet, maalesef diyor ki maalesef çok para göz Mr. Krab.
Aynen.
O yüzden aynen.
Krep değil de yengeç abi değil.
Her neyse seni buradan kurtaracağım.
Nasıl kurtaracağım?
Diyor ki gerçekten deneme çünkü buranın kilidi yok.
Kilidi bilmiyoruz ki.
Fakat yine de iyi şanslar.
Neyse inşallah düzgün çevirmişizdir arkadaşlar. Biz de fazla bilmiyoruz.
Aynen.
Bu ne?
Diyor ki iki tane top var. Başka ne var? Bunların kullanışlı olabileceğini düşünüyorum.
Kutu var. Lan bu ne?
Bir yerde bir şifre olması lazım.
Balık da var. Şifre falan arıyoruz da.
Fark ettiyseniz sizin de.
Ne diyor? Şifre diyor.
Aa, ben buldum aslında.
Nasıl yani buldun?
Şimdi etrafa bak, kaç tane balık var? 3 tane.
3 tane var.
O zaman oraya 3 tane yapacağız. Bence öyle.
O çok zekisin Kübra ya.
Bir tane yıldız var o yüzden.
Zekilik nereden geliyor? Tamam. Kontrol edemiyorum ki, dur. Balık. 3 tane yaptım balık.
Tamam. Bir tane yıldız var gördüğüm kadarıyla. Bir tane herhalde.
1.
Bir tane.
Bir tane.
İki tane var.
2 tane var. Çok zekisin ya.
O zaman iki yapalım.
Ne kadar zeki bir kardeşim var.
Teşekkür ederim.
2 tane değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi kaç tane kutu var ona da bir bakalım. 3, 4.
3. Aha 4 bile.
Tamam.
Şimdi 4 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4.
Yine yuvarlak sayısına bakacağız.
Bir bu burada var.
Tek bunu saymamız lazım acaba?
Bir tane tek var. Yuvarlak şeyi nerede abi? Başka yok gibi Kübra.
Bence bir tane.
Bence de bir tane. Sadece bu.
Evet.
Hadi geç.
Bir tane yap. Umarım olur.
Hadi açıl.
Çok emin değilim. Olmadı galiba.
Yuvarlak olmadı bence.
Ne olabilir peki? Ha, şunlar.
Aynen daireler.
Evet. Onu iki tane yap o zaman.
Ben bunu kapının <laughs> yuvarlağına şey yaptım ya.
Tamam, yuvarlağı iki tane yapalım.
Hadi.
Hadi ol ya.
Çalış. Lan çalışsana.
Olması lazım.
Olmuyor. Bir şey yanlış yapıyoruz.
İyi bak.
4 tane kutu.
Acaba şu kutuyu da sayacak mıyız?
Aynen şu kutuyu da sayacağız bence. Ama o tam dörtgen mi? Neyse onu da sayalım Kübra.
Tamam.
Bence oldu. Evet onu da sayacakmışız.
Evet. Evet.
Kanka seni kurtaracağım burada, tamam bekle sen. Ne kadar masum bakıyor ya.
Evet ya.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Neyse. Seni kurtarıp dönerin arasına bırakacağım. <laughs> Biz anahtar arıyoruz da kanka. Nerede anahtar?
Köfteler.
Köfteler. Ah tamam. Onu bu kırabiliriz bunu onunla. Anahtara gerek yok.
Olabilir. Evet.
Kankam seni kurtarmaya geldim, dur. Seni kurtaracağım.
Hadi.
Hadi. Oh be.
İşte.
Kralı kurtardık gençler.
Evet.
Eyvallah kanka.
Sonunda.
Gidip bir konuşalım lan, burnu ne kadar uzun bu. Sen Trabzonlu musun ha? <laughs>
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen.
Kurtardığınız için teşekkürler. Ve hadi buradan gidelim. Buradan gidecek bir yol bulalım.
Aynen gel. Beni takip et. Evet açıldı.
Hı hı.
Bak levyedeyken açılmıyordu. Çok saçma bir şekilde. Yengeç çıkmasın abi buradan. En son jumpscare atmıştı bize.
Hayır, umarım çıkmaz. <gasps> Çok korkunç.
Lan bu ne? Kanka gel gel. Ne öyle mama bakıyorsun, gelsen oğlum.
Niye gelmiyor?
Burada da şifre var ya.
Ne yapacağız?
Bu şifre ne şimdi?
Buluruz etrafa bakarak. O zaman nasıl bulacağız?
Lan şifre söylesene. Dur ben arkadaşlar bunu bir döveyim arkadaşlar, bir şifre öğreneyim. Tamam, şifre öğrendim arkadaşlar. Turşu söyledi. Sağ olsun kankam ya.
Evet, girelim şifreyi.
Şifreyi bulduk kanka. Hadi. İnşallah doğru söylüyor, yoksa doğru söylemezse onu döveceğim arkadaşlar. Ah, açıldı.
Aa, açıldı.
Doğru söylüyormuş lan turşu.
Bu ne peki? Gizli formül mü acaba?
Dur. Aa, gizli formül gerçekten de.
Aa,
Kanka ne yapıyorsun? Lan bu gizli formülü bu da çıldırdı lan. Ne diyorsun?
surata bak. Anlamıyorum
Anam. Lahmaç. Lahmaç. Lahmaç.
ki.
Yamuldu kafası. Aa, gizli formülü çalıyor.
Hayır.
Aa!
Oha.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor? Nasıl ezildi ya?
Bilmiyorum ki.
Kaç.
Aa, Sünger Bob geliyor. Sünger Bob geliyor.
Kaç kaç.
Nereye kaçayım? Nereye kaçayım? Allah kahretsin, Sünger Bob geliyor.
Arkana bakma.
<laughs> Nereye kaçacağım? Hayda. Lan turşu gördüm nasıl ezildi kafası.
Evet ya.
Nereye gideceğim? Ay, hayda, Sünger Bob arkamda mı lan? Geliyor geliyor.
Önüne çıkacak.
Allah kahretsin.
Selamünaleyküm.
Allah kahretsin.
Hayır ya.
Sünger Bob'u gördün mü manyakı? Manyak herif. Geliyor mu?
Hadi hadi.
Geliyor geliyor. Bu şifre için hiç ipucu vermemiş ki Kübra ama ya.
Aynen arkadaşlar, ipucu verse aslında daha çabuk çözeriz.
Hiç yapımcı vermemiş arkadaşlar. Gerçekten de vermemiş.
Aynen.
Şu an koşturuyorum. Backrooms'tayım sanki abi. Ananı.
Aa hayır, kapana kısıldık.
Aa. Hayır ya. Nereye atladık? Lan kıyma yaptılar bizi.
Ne oldu acaba? Kesin et olduk arkadaşlar.
Hayda. Evet arkadaşlar, kıyma olduk.
Evet. Etimizle artık yemek yaparlar.
Evet abi. Köfte yaparlar, hamburger.
İğrenç ya.
Çok kötü oldu. Gerçekten doğruymuş senin dediğin Kübra, değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Doğru yani.
teorimiz doğruymuş.
Aynen.
Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Arkadaşlar bir daha denemeye karar verdik. Sonunu çok merak ettik çünkü.
Evet arkadaşlar, sonunda ne oluyor acaba?
Şimdi tekrar yapacağız.
Bakalım.
Şifreyi de öğrendik abi. Bir sıkıntımız yok. Sadece yazmak kaldı.
Hadi ya.
Hızlı gitmeye de çalışıyorum. Adam hızlı ne yapıyor? Çok hızlı geliyor. Baksana, sesini duydum arkamdan. Hadi ya, bu şifreyi yazalım lütfen. Dur. L. Hadi. O.
Oo, hadi hızlı. Hadi hadi hadi, yapabilirsin.
Ah, açıldı.
Oldu.
Lan bu ne?
Aa, Şirek ne alaka ya?
Şirek. Lan gözlüğe bak.
<laughs>
<laughs> O müziği koruyacak.
Selam aleyküm baba yerinde.
Hadi Şirek. O.
Vay be.
O şey yapıyorlar.
VS atacaktı.
VS atacaklar, dur. Şirek'in tipine bak. Ağzı kaymış. <laughs> E?
Kim alır sizce?
<laughs> Sizce kim alır arkadaşlar? Bence Shrek alır net ya.
Shrek nasıl alır?
Shrek Exe geldi. Sünger Bob Exe. <laughs> Ne olacak şimdi? Hadi.
Evet, bekliyoruz.
Bakışıyorlar. Hadi. Shrek hadi. Silah yok lan Shrek'in.
Yumruklarıyla halleder.
Hayır, silah yok. Lan Sünger Bob'un silahı var. Shrek'in yok.
Ha,
Shrek çenesine bak. Arkadaki biziz bu arada. Tipimize baksana. <laughs>
Ya Abuzer abi haklısın da bana doğru gelmiyor.
Ölü balık gibi bakıyoruz.
You.
Sensin diyor. Ah! O, doşladı, doşladı. Oo.
Vay be.
Oğlum meme yapmışlar bir. Oha!
Oh.
Oha, bazuka çekti. <laughs> Hiç şans yok.
Kesinlikle kurtulamaz.
Aynen. Sünger Bob GG diyelim. Hadi.
Boom.
Uf.
<laughs> Çok iyiydi.
Bu muydu bitiş? Mükemmel bir sondu gerçekten.
Güzeldi bence de. Bayağı iyiydi arkadaşlar.
Bence mizahi olarak çok güzel değil miydi Kübra?
Aynen, kesinlikle.
Mükemmel bir sondu ya. Evet arkadaşlar, Yengeç Restoran'ın da sonuna geldik. Güzel bir oyundu değil mi?
Evet, ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
Muhakkak yazın en iyi sahne hangisiydi? Bence son final sahnesi mükemmeldi.
Aynen, final çok iyiydi gerçekten.
Kübra'yla daha fazla video için 5000 like atmayı unutmayın. 5000 like ne kadar hızlı gelsen devam ederiz yani.
Aynen arkadaşlar, bu yüzden sakın like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eğlenceyle kalın.